Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şu kainat sarayının sanatkarı bilinmek ister. Madem bilinmek istiyor, elbette bildirecek. Madem bildirecek, elbette konuşacak. Madem konuşacak, elbette akıl ve şuur sahibi olan insanla konuşacak. Madem insanla konuşacak, elbette insanlar içinde onun kelamını anlamaya en müsait bir seçkin kuluyla konuşacak. Ve sonra da bütün bir insanlıkla o kulu vasıtasıyla konuşacak. Alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse şu kainat sarayının sanatkarını bilmek ve tanımak isteyen, o seçkin kulu bulmalı, onu dinlemeli, ona tabi olmalıdır. Bu gelen o kutlu rehberi bulmak ve ona tabi olup salatu selam getirmek için çıkılmış hayali bir seyahattir. Bu gelen son peygamber ismiyle bilinen, 15 asırda milyarlarca insanı kendine ümmet yapmış, ahirette de belki bunun onlarca katını Livayül Hamd sancağı altında toplayacağı müjdelenen Hz. Muhammed Mustafa aleyhisselamı tanımaya yönelik bir arayıştır. Onu tanıyan herkesin şehadetiyle davasının doğruluğu ispatlanmış bu zat, peygamberlik vazifesinin delili olarak şu kainat halikinin beli bir mektubunu göstermektedir. Kainat kitabının bir fihristi hükmündeki bu Kur'an-ı Azimüşşan'a bakan görür ki bu mektup taşıyıcısından övgüyle bahsediyor. Muhammed Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Ey Resulüm! Nuh'a ve ondan sonra gelen peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, torunlarına, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyettik. Davud'a da Zebur'u verdik.
Ey Resulüm! Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Ey Resulüm! Biz seni sırf Kur'an'la müjdelemen ve uyarman için gönderdik. Ey iman edenler! Allah'a, Resulüne, Resulüne indirdiği kitaba, daha önce indirdiği kitaplara imanınızla sebat edin. Size geçmişte bildirilmiş olan haberleri doğrulayıcı olarak indirdiğim vahye, Kur'an'a iman edin. Onu inkar edenlerin başını siz çekmeyin. Ey Resulüm! De ki, ey ehli kitap! Bizimle sizin aramızda birleşeceğimiz müşterek ve adil şu sözde karar kılalım. Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim. Ona hiçbir şeyi şerik koşmayalım. Kimimiz kimimizi Allah'ın yanında Rab edinmesin. Allah'a ve Resulüne inananlar ve onlardan hiçbiri arasında ayrım yapmayanlar, işte onlara ecirleri verilecektir. Allah vaktiyle peygamberlerden size kitap ve hikmet vermemden sonra sizin yanınızda bulunan kitabı tasdik edici bir peygamber geldiğinde mutlaka ona inanıp yardımcı olacaksınız diye söz almıştır. Allah bunu kabul ettiniz, bu ağır yükümü sırtınıza aldınız mı dediğinde, onlar kabul ettik diye kesin söz verince Allah Teala siz de şahit olun, zaten ben de sizinle beraber şahitlik edeceğim. Artık kim bundan sonra haktan yüz çevirirse, işte onlar dinden çıkmış fasıklardır. Göklerde ve yerde bulunan kim varsa, isteyerek veya istemeyerek Allah'a itaat ederken, hepsi döndürülüp ona götürülürken, onlar kalkıp Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Ey Resulüm! Biz seni Allah'ın izniyle onun yoluna davet eden bir peygamber ve nur saçan bir çera olarak gönderdik. Ve sen pek büyük bir ahlak üzeresin. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere hep salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Şimdi dönüp Muhammedül Emin, her sözü doğru Muhammed diye tanınan bu sadık elçinin kendisine kulak verelim. Acaba kainatın tılsımını açan bu nebi kendisini bize nasıl tanıtıyor? Bir taraftan Allah'ın kendisinden Habibim diye bahsettiğini söyleyerek büyüklüğünü gösteriyor, diğer taraftan beni övmekte aşırıya gitmeyin, ben sadece Allah'ın Resulü ve kuluyum diyerek tevazudaki büyüklüğünü de gözler önüne seriyor. Bir taraftan ilk yaratılan benim nurumdur diyor, diğer taraftan ümmetinin kendisini Yunus peygamberden üstün görmesine izin vermiyor. Kendisinden önce gelmiş peygamberlerden bahsederken, ben atam İbrahim'in duası, Hazreti İsa'nın da müjdesiyim diyor. Kendisinin asıl vazifesinin üstün ahlakı tamamlamak olduğunu söylüyor. Bir kabilenin değil, her renkten insanın peygamberiyim diye ilan ediyor. İnananlarıyla kendisi arasındaki asıl ilişki olarak sevgiden bahsediyor. Allah'ı nimetleri için, beni de Allah beni sevdiği için sevin diyor. Benimle benden önce gelmiş peygamberlerin hali şu adamın misali gibidir. Adam mükemmel ve güzel bir ev yapmıştır. Sadece köşelerinin birinde bir tuğla yeri boş kalmıştır. Halk evi hayran hayran dolaşmaya başlar ve o eksikliği görüp bu eksik tuğla konulmayacak mı der. İşte ben bu tuğlayım ve ben peygamberlerin sonuncusuyum. Peygamberlik görevine karşılık sevgiden ve adı anıldığında bir selam göndermekten başka bir ücret de istemiyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Kur'an onu anlatırken, andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki, sıkıntıya uğramanız ona çok ağır ve güç gelir. Size çok düşkündür. Bütün müminlere karşı son derece şefkatli ve merhametlidir dediği gibi, o da ümmetine olan düşkünlüğünü şöyle anlatıyor. Hayatım sizin için rahmet ve berekettir. Yanımda konuşursunuz, size cevap veririm. Ölünce de vefatım sizin için rahmet ve bereket olacaktır.
Öldükten sonra da amelleriniz bana arz edilir ve ben bakarım. Eğer iyilik yapmışsanız Allah'a hamd ederim. Eğer kötülük yapmışsanız Allah'tan affınızı dilerim. Görülüyor ki Muhammed Aleyhisselam'ın kendi sözleri dahi peygamberliğine delildir. Bu delille imanımızı arttırdıktan sonra bakalım onun davranışları da son peygamber olduğuna şahit midir?